Soru 13. Yukarıdaki ders programı 4 mm çarpı 12 mm ebatlarında eş dikdörtgenlerden oluşmaktadır. Buna göre bu program aşağıdaki milimetre cinsinden ölçüleri verilen kağıtlardan hangisine çizilemez? Bakıyorum milimetre verilmiş ve milimetre olarak çözüm isteniyor. O anlamda dönüşüm uygulamama gerek yok. Peki kaç tane şöyle dikdörtgenim var, onları kontrol edeyim. Bir tane şurada var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane 4 milimetre. Buraları 4 milimetreymiş. 8 çarpı 4'ten 32 milimetre buradaki kısım olacaktır. Peki sonrasında yatayına bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane de 12 milimetre olduğunu söyleyelim. 12 milimetre. 6 çarpı 12. 6 kere 2 12'nin x elde var 1. 6 kere 1 6, 1 de elde 7. 72 milimetre. Buradaki de ebatımız olmuş oldu. Boyumuz. Enimiz 32, boyumuz 72. Şimdi 32 uyuyor. Ancak 72 uymuyor. Buraya çizilemez. 32 uyuyor. 72 uyuyor. Çizilir. 32 uyuyor. 72 uyuyor. 32 uyuyor. 72 uyuyor. O anlamda uymayan tek şık A seçeneğiydi.